Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Kıymetli izleyenlerimiz, Recep-i Şerif'in ilk cuması yani Regaib gecesine idrak etmekteyiz. İnşallah Rabbim tamamına, devamına ermeyi bizlere nasip eylesin. En güzel şekilde ihya edebilmeyi, en güzel şekilde değerlendirebilmeyi Rabbim cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Recep ayı şehrullah, Allah'ın ayı. Er-Recebu şehrullah ve Şabanu şehri ve Ramazanu ala şehri ümmeti. Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan-ı Şerif ise ümmetimin ayıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Recep'in diğer aylara üstünlüğü Kur'an-ı Kerim'in diğer kitaplara üstünlüğü gibidir. Şaban ayının diğer aylara üstünlüğü ise benim diğer peygamberlere üstünlüğüm gibidir. Ramazan-ı Şerif'in diğer aylara üstünlüğü ise Mevla Teala Hazretlerinin mahlukatına üstünlüğü gibidir buyurmaktadır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani burada şunu anlıyoruz. Herhangi bir normal zaman dilimlerinden biri değil. Üstünlüğü, fazileti, kıymeti, değeri, sevabı kat kat katlanan bir zaman dilimindeyiz. Sevapların bolca en az bire on, bire yetmiş ve hesapsız olarak verildiği bir ay, ayı idrak ediyoruz. Bu ayda Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesinde Regaib gecesi ve yirmi yedisine bağlayan gece ise Miraç gecesi, Miraç kandilini inşallah idrak edeceğiz. Ee, Recep-i Şerif'in ilk Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Recep'in ilk cuma gecesini ihya edene Mevla Teala Hazretleri kabir azabı vermez. Kabir azabı vermez. Dualarını kabul eder, günahlarını affeder. Ancak yedi sınıf insan hariç, yedi kimse. Bunlar faiz yemeye devam eden, tevbe etmeden faiz yemeye, almaya, vermeye devam eden kimseler. Maalesef ilk maddede toplum olarak Allah'ın kayırdıkları hariçtir ama maalesef bu maddede sıkıntı çok. Çünkü nereden biliyoruz? Bankaların kuyruklarından, işlem hacimlerinden, kar bilançolarından hesaplarını yaptıkları zaman en çok işte kar eden, işte iki bin yirminin, iki bin on dokuzun kar eden müesseseleri dendiği zaman bunlar geliyor. E bunlar da faizle alışveriş ediyorlar. Faizli muamelelerde bulunuyorlar. Dolayısıyla burada sıkıntı büyük. Rabbim burada, burayı buradan hepimizi kurtarmayı nasip eylesin inşallah.
İkinci olarak Müslümanları aşağı gören, tahkir eden, ben ondan daha hayırlıyım, o benden düşük, işte benim faziletim, benim kıymetim, benim derecem ondan daha üstündür diye kendine şeytani bir gurur, kibir, büyüklük taslayan ve büyüklükte Mevla ile tabiri caizse haşa yarış etme e, anlayışı üzerinde olan kimseleri de Mevla Teala bu gece affetmeyecektir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Annesine babasına asi olan, annesini babasını yanında yaşlandığı halde, yanında bulunduğu halde razı edemeden ahirete onları göndermiş, hatta belki de anne babasının neuzübillah e, bedduasını alarak onları uğurlamış olan kimse, anne babası kendisinden razı olmayan, anasına ve babasına asi, isyankar kimse de affedilmez diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dinin emirlerine, İslam'ın emirlerine riayet eden kocasına isyan eden, şirret, ondan sonra söz dinlemeyen, laf dinlemeyen, geçimli huyu olmayan, kocasına isyankar olan kadını da Mevla Teala affedilmeyeceğini e, buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şarkı, türkü ve çalgı ile meşgul olanların da bundan af, tevbe etmedikçe, af dilemedikçe bu gecenin affından, mağfiretinden istifade edemeyeceğini beyan ediyor. Altıncı olarak da livatacılar ve yedinci olarak da zinakarlar. Yani L G B T İ bilmem ne artı denilen şeyler var ya, o sınıfın içine dahil olanları da buraya girer buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Niye? Çünkü bunların içinde zina var, livata var, Lut Aleyhisselam'ın kavminin yaptığı çirkinlikler var. Her türlü fecaat, erkek erkeğe, kadın kadına çirkinlikler var, sapkınlıklar var. Dolayısıyla bunlardan da tevbe etmedikçe, vazgeçmedikçe af e, edilmeleri mümkün değildir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Önce bir kere günahı ne yapılacak? Günahı günah olarak kabul edip ondan vazgeçme inisiyatifi alınacak ve adım atılacak. Yani tevbe ederek vazgeçtim, pişman oldum diyerek bir adım atılacak. Rabbim hepimizi kayırsın, muhafaza buyursun. İçinde bulunduğumuz günleri, geceleri, her anını en güzel, en zirve şekilde istifade etmeyi nasip eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz ve sahabe-i kiram bu geceden nasıl istifade etmiş, nasıl dua etmişler ve neleri Rabbimizden almışlarsa, neler Rabbimiz onlara ikram etmişse hepsini, aynısını bizlere de Rabbim ikram eylesin, ihsan eylesin. Regaib geceniz mübarek olsun, kandiliniz mübarek olsun. Rabbim tekrar tekrar nice bu kıymetli geceleri, kandil gecelerini kavuşabilmeyi ve idrak edebilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Geceniz mübarek olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.